Yükü ağır olanın sırtı yere gelmez diye bir lafım vardır. Ve ben o yükü nasıl taşıdığımı çok iyi biliyorum. Evet, bir şey verildi, soy isim verildi ve ben Ahmet Tatlıses olarak o soy ismi taşıdığıma inanıyorum. Ve yine söylüyorum, evlermiş, arabalarmış, malmış, mülkmüş asla yani alan almıştır, giden gitmiştir, yaşayan yaşamıştır, yaşıyordur hala. Eyvallah, bir şey demiyorum. Ama bu konu çok artık üst üste abartıldı. Yani artık çok fazla şey olmaya başladı ve ben hiç konuşmadığım için insanlarda bir algı oluşabiliyor. Haklı yere, haklı yere oluşabiliyor. Buna da saygı duyuyorum. Ama vallahi de billahi de dedim biraz önce dediğim gibi hiçbir şey yok. Bu davamız mal mülk davası değildir. Tamamen ailemi koruma davası.